Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel farklı bir içerikle birlikteyiz arkadaşlar. Bitcoin Hyper. Daha önce arkadaşlar bu projeden detaylı bahsetmiştim biliyorsunuz. Çok fazla detayına girmiştim. Nedir, ne değildir, ne işe yarıyor. Şimdi bu videoda son güncellemeleri, gelişmelerine bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Gene videonun açıklamasında burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ve sabit yorumda da arkadaşlar linki bırakıyorum. Oradan direkt buradaki alım sayfasına ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin Hyper biliyorsunuz ki Bitcoin alanında bir Layer iki projesi olarak ortaya çıkıyor. Ödemeler, meme coinler, dApp'ler vesaire hepsi burada bir araya getiriliyordu. Şu an e, ön satış rampalar, yani fiyat rampaları halinde ilerliyor. Şu an bir Hyper'ın fiyatı sıfır nokta sıfır on üç sent civarında. Bir gün sonra arkadaşlar fiyat yükselecek ve biz e, iki ay önce bu videoyu çektiğimizde arkadaşlar toplam, toplam miktar dokuz milyona yakındı. sekiz nokta altı idi. Şu an yirmi dört milyonu geçmiş durumda arkadaşlar. Burada da böyle bir durum var. Ondan da bahsedeyim. Yani Layer ikisinden vesaire bunlardan çok detaylı bahsettim. Telegram hesaplarından güncel duyuruları yapıyorlar. Takip edebilirsiniz. Şöyle tap to fair diyerek arkadaşlar buradan hemen bir doğrulama yapıyorsunuz. İnsan olduğunuzu doğruluyorsunuz. Bot olmadığınızı doğruluyorsunuz. Hemen bir klik diyelim. Bazı arkadaşlar katılamıyor. Bunu da göster- göstermiş olayım. Bu şekilde güncel duyuruları, etkinlikleri, şurada anlık fiyatları, alım haberlerini paylaşıyorlar. Twitter'dan ise daha çok gelişmeleri, haberleri paylaştığı bir sayfa, iletişim aracı olarak kullanıyorlar. Yani buradan da gene etkinlikleri takip edebilirsiniz. Şu an ön satış ne zaman bitecek? Bununla ilgili net bir duyuru yok arkadaşlar. Ön satış bittiğinde buradan direkt gelip arkadaşlar ön satıştan tokenları claim et diyerek ele alabiliyoruz. İsterseniz de staking atabiliyorsunuz. Şu an yüzde kırk sekiz oranında bir staking oranı var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda toplam stake edilen miktarı zaten burada görüyoruz. Tahmini yüzde kırk sekiz yıllık ödül veriyor. Mevcut blok başına vesaire incelersiniz. Birçok haber kanalında, haber sitesinde de e, detaylı bilgileri var. Hani direkt Google'dan Bitcoin Hyper diyerek bu haberlere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki nasıl alabiliyorduk? Ben de hazır videoyu çekerken sizlere bir bilgilendirirken tekrardan bir alım yapayım arkadaşlar. Şimdi burada direkt Hyper satın al. Benim videonun açıklamasında ve sabitlikte bıraktığım e, linke geliyorsunuz. Yorumda bıraktığım linke geliyorsunuz. Buradan satın al kısmından MetaMask'ınızı veya hangi cüzdanı kullanıyorsanız bağla diyorsunuz arkadaşlar. Bağladıktan sonra eğer stake edecekseniz Ethereum ağından almanız lazım. Yoksa stake edemezsiniz. Ben B S C ağından direkt U S D T ile arkadaşlar şöyle elli dolarlık bir alım yapayım. Ee, gene e, elimde zaten e, daha önceden tuttuğum miktarı buradan görüyorsunuz. Burada görebiliyorsunuz daha önce aldıklarımı da. Ee, inşallah stake e, ön etmek isteyenler de e, basitçe buradan stake edebiliyor. E, claim açıldığı zaman da hangi borsada falan listeleniyorsa arkadaşlar direkt o borsa üzerinden e, satabiliyorsunuz. Onu da haberiniz olsun. E, Twitter'dan, Telegram'dan bunların duyurusu yapılıyor arkadaşlar. Zaten burada da gene e, Best Wallet üzerinden göster direkt ulaşabileceğinizi gösteriyor. Genel olarak güncel durumlar bunlar arkadaşlar. Yani yirmi dört milyona yakın bir miktar toplanmış. Fiyat her rampada, her aşamada ilerliyor. Gene burada e, son güncellemelere de baktığınızda işte e, geliştirici iş akışı, tasarımı, rollup, sıralama modelleri vesaire görebiliyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın dostlar.